Daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için, kardeşlik için. Sevgili dostlarım, hazır mısınız?
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ben alıyorum.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Aa, adam burada. Ben
Light the shit up.
Discord'uma atıyorum arkadaşlar. Discord'uma gelmek isteyen kardeşlerim Discord'uma buyursunlar, gelsinler. Japon burada bizlerle.
Abi Milita'ya gidiyor mu?
Neyte ya?
Milita'ya.
Milito'yo. Bakayım bir militariye.
Değil mi abi?
Gidelim militari. Militari de olur, Pochinki de olur bu arada.
Milita'ya gidelim bence. Abi sen atla deyince atlayacağım.
İstediğin zaman atlayabilirsin Japon'u.
Mert abi. Mert abi sen ayrısın.
Aleykümselam.
Alo.
He söyle.
Abi sen atlıyorsun.
Ha, o zaman Pochinki atlıyoruz abi.
Japon
Abi geçmiş olsun, biz öldük ya.
Geçmiş olsun. Öldün. Takip ettirtmemişsin Japon. Ben de burada öldüm bu arada. 3 4 var.
Abi otomatikman takip et. Abi şimdi nane yemedik.
Altımda bir kişi var. O da bizim atladığımız yere atlıyor bu arada. Bizim atladığımız yere atlıyor. Hemen silah bulup vuracağız onu. One man squad gelmiş. Erkek.
Sağda dörtlü var.
Aaaa!
Bağırma lan milletin içinde!
var mı?
Marked a location. Eve gideceğim ben.
Benim burada adam var. Help me.
Bilmiyorum da 4'ten fazla geldi bu arada buraya. Yine.
Abi uğraşamayız bence.
Ben çok vurdum, ölsene.
Ay senin gibi silahınla ya. Gel benimle.
Çok kaçıyor.
Gel şurada enerji yükleyeceğim. Sağda bir ses duydum.
Yok abi yakında yok kimse.
Adam hile diyecek bana. Kolu görünüyordu.
Ben de vardım.
Kolu görünüyordu.
Oyna oyna oyna. 2 dakika 2 dakika.
Onu boş ver, onu boş ver. Yakın var. Yakın oyna.
Ne lazım sana? Attım buraya gel. Attım attım.
Tamam oldu.
Keleşi alacağım. Tamam. Sal bana.
Adam bak kaçıyor.
Gel önümüze oynayacağız. Şimdi özelliğini at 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 at, daha kere at.
Hadi benimle.
Adam orada. Yo botmuş, tamam.
Hadi bakayım yallah.
Attım
Temizlik abi.
Arkada
2 bıraktım oraya. Aha karşıda, yolun karşısında.
var abi.
Evde, şu evde.
Var mı ya?
Bir nak.
Yapıyorum.
Bu arada bende fişek var.
Geldi abi.
Yedi lan benden bir tane. Bak can basacak orada, benden yedi.
Marked a location.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Adam koçun sürüyor.
Tamam, burayı da aldık.
Ayak sesi.
Abi daha ileride vardı sanki.
Burada adam.
Var var, daha var ya.
Yavaştan oynayacağım ha.
Bahar'a bir bakayım. Bahar'ın neyi
Geldi burada.
Adam yeni başlamış oyunu.
var? Bakayım önümden.
Gel gel oynayak oynayak. Oynayalım hadi.
Lan yanımda da adam var.
Alsana botu. Neyse
Aldım.
Adam.
Arkada da var.
gerçekmiş lan bu.
Bot mu değil mi bilmiyorum.
Tamam abi.
Bot.
Tepe kaldı.
Bir tane daha geldi. Güzeliz abi, iyiyiz.
Gel gel gidelim gidelim gel.
Enerji içeceği var, alabilirsin. Arka geldi.
Gel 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 gel. Adamı açtım ben.
Tamam. Geldim.
Halkayı koydum halkaya. Enerji yüklüyorum. Bir oraya özellik atar mısın, özellik?
Evet al.
Botu da
Aldım. Bot mu vurdu?
Body'si de vardır bunun. Body'si
Atıyorum abi.
Evet, botu vurdum.
bitireceğim.
Boşluğunu atamıyorum ki.
Oraya doğru oynayacağız şimdi. Orada adamlar olabilir. Aa bu önümde, önümde. Gel boost'u fullleyeceğim. Gel boost'u fullleyeyim.
Ben hayattan botu bitirdim.
Gir şunun içine. Halkanın içine gir. Gir gir gir. At önümüze.
Abi 10 saniye var.
Kaç saniye?
6, 6, 4,
Buradalar. En az 2.
attım abi. Abi.
Bekle, çatıya çıkacağım. Atladı. Bir dakika, atladı. Araç geldi. Araç geldi.
Bu işte ya. Bu durmuyor. Nerede abi, ben göremiyorum.
Gitti gitti. Bir denedim öylesine, bir denedim de. Gel, enerji fullüyorum. Gir içeri. Halkanın içine. Durmuş mu orada? Ya yakın gel, özelliği bırak, vuralım hemen.
Aynen durmuş gidiyor. Gitti ki abi.
Nasıl gitti oğlum? Araba durmuyor muydu burada? Ulan ya.
Duruyor da azıcık 7 AK ile şimdi bastık cam basıyordu abi.
Tamam, şuradan aşağı doğru ilerleyelim abi. Aha bot geldi, onu da alıyorum. Bot değil lan.
Tamam hadi alana gidelim.
Tamam.
Buraya aldım.
Ben şu bir gözcü kulesini giyeyim. İçimde kaldı.
Abi sisleyeyim mi?
Kuleye bir giyeyim.
Yok, gerek yok. Sen özelliğini at biraz bunun şu tarafına doğru.
Marked a location.
Adamın geldiği yöne doğru.
Bilmiyorum ki nereden geldi, görmedim.
La şu taraf aşağı doğru.
Evet o abi.
M4 lazım bana.
Aşağı aşağı. Neyse atma ya.
Yok gibi.
Ay motorla durmuş bu.
Aşağı.
Motorla durmuş. Gel motora. Aa adam var.
Abi gel burada bot.
Tamam onu da aldım. Bu arada bu frame sekmiyor lan.
Gel.
Bin. 12 leşimiz var. Güzel.
Ben şuradan dolaşayım.
Japon artık buraya doğru geliyorsunuz değil mi? Hala alan dışı loot yapıyorsunuz.
Geliyoruz abi geliyor. M4 alalım da çıkınca.
Bu motor hareketsiz öyle mi?
Yok.
Birbirimizden çok ayrılmamamız lazım ha. Burada da adam olabilir. Aynen atıyorlar. Biz Toki'yi tutacağız tamam mı seninle beraber?
Adam 5 saniye.
Adam var. Burada da adam var.
Dur, atıyorum abi.
Ben bekle boost fullleyeceğiz. Boost'umuzu fullleyeceğim.
Bas sen ben attım abi.
4 numara benzin var mı sende?
Bas.
Beni göremiyorum.
Almadım ki.
Bende bir tane var ama.
Özellik nerede? Tam burada değil.
Alana girince
Yo burada adam vardı.
Arkaya geç, aracı ben kullanayım.
Gel gel gel. Çıktım.
Abi aracı ben kullanayım. Arkaya geç sen.
Bizim yerimiz belli oldu.
Sen bas şeyi.
Gel abi lootla buraları. Bayağı loot var burada.
ben benzin basıyorum.
Alfa hareket. Tamam.
Ha, M7 bu.
Bayağı yedi. Adam şu tarafta yeşilli. Bir bomba deneyeceğim.
Nerede abi?
Bir dakika. Bir dakika.
Ya hayır abi. Geliyor.
Bakayım yetişti mi? Yakın mıymış?
Burayı baydım.
Tamam. Oraya bir tane adam oynayacak. Ben bakıyorum. Öldü. Çok iyi.
MK'yı alacağım mı?
Yüzü ben alırım.
Mert abi MK'yı alacağım. MK'yı alacağım mı Mert abi?
Bak şu spreyin inceliğini gördünüz mü? Bayağı bir iyi gitti bu arada.
Mert abi. MK'yı alacağım mı?
Al kankam. Almayacağım, oyna. M4 yeterli bana.
Ben şey aldım.
Aldım ben.
Binle.
Yetişemedim. Başaramadım abi.
Drop'a gidelim, aynen drop. Aa iki fişek var lan solda. Ama ne alaka? Tam alan kapatılırken mi attılar acaba?
Galiba abi.
Abi bunlar biz hiç riske girmeyelim ya. Bir de o oraya gidip oradan benzin menzin hiç uğraşamayız yani şu anda. Onlar alsın gelsinler, biz onları hacılarız bu arada.
Yani.
Nasıl ya? Tam ayarlamıştım halbuki.
Abi sen
Ama gitme kal. Dargınım ben sana, deli gibi dargınım. Hasretim miydi? El ele yan yana giderken hasretim.
çöpü tak. O drop'u attılar ya.
O drop'u alanlar buradan gelmeyecek Japonya.
Buradan geçecekler. Buradan geçecekler abi.
Buradan geçmez.
Watch out!
Oradan gidecekler.
Ha, öbür çöpü de var değil mi?
Marked a location.
Şu köprüyü tutarsak tutarız.
Öbür çöpü de
Bu köprüyü tutarsak. Aa adam var bu evde. Hazır olun. Çatışmaya hazır olun. O ne la? Böyle iş mi olur la? Şuraya gidiyoruz, ben şu köprüye pusuya atıyorum abi. Buradan gelecekler. Çünkü araba dursun orada.
ha.
Araba dursun.
Tamam.
Aynen.
Bir kişi de evlerde dursun bu arada. Nasıl pusu Japon? Bak bir kişi mantara giriyor, tamam mı? Mantarın alt katına giriyorsun Japon. Karşı tarafa bakıyorsun. Şu taraf şu tarafa bak. Karşı dedim bu tarafı.
Watch out! Marked a location.
Bu taraftan adam gelmeyecek bize.
Watch out!
Abi ben bu tarafa bakıyorum.
Marked a
Tamam abi.
Tamam aynen. Biz de köprüdeyiz. Köprü geliyor dediğimde buraya odaklanırız abi.
Ki Mert,
Japon hayırdır, niye trip atıyorsun? Bir enerjin düştü sanki.
Yok abi.
Mert abi gel.
Abi şurada kesin
Yok abi.
Buggy geliyor, buggy geliyor.
adam vardı.
Sakin sakin.
İşaretledim. Ha aynen.
Bu ne yaptı la böyle?
Mert abi kilimi çaldığını.
Ya bırak da alalım Japon ya. İnanılmaz.
Çok vurmuştum abi.
Ya öldüreydin o zaman Japon. Tam vuraydın da öldüreydin.
Vermedi abi.
Alanı oynayalım arkadaşlar. Son 6 kişi.
Abi arabayı getiriyor.
Bu arada atıyorum adamların olduğu yere indiğimizde hepiniz bir tarafa doğru bu özelliklerinizi fırlatın. Anladın mı?
Tamam abi. Adam önümüzdeyse ne yapacağız?
Sırayla atın. Aynı anda atmayın. Atıyorum dedi diyen atsın. Öbürü atmasın. Önümüzdeki atmanıza gerek yok zaten. Gördüğümüz adam atmana gerek yok.
Tamam.
Benzinimiz bitti. Büyük ihtimalle.
Aha araba.
Araba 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 Mert abi.
Abi araba.
Sakin ol oğlum. Sakin. Tepede de adam var. Evlerdeler. Tahmin ettiğim gibi. Oraya doğru oynayalım. 6 kişi kaldı zaten. 6 da değil. Son 5 kişi. Onlardan bir adam daha var. Oynuyorum. Atın özelliklerinizi oraya doğru.
Eve doğru attım ben.
Attım ben.
Buraya doğru atın ha. Buraya doğru. Önüme doğru. Önüme.
Ne yaptım abi?
Aynen. Kayanın arkasında olabilir.
Bunun aşağıdan biri
Body'si burada bir yerde olabilir. Şu taraflara doğru atın abi.
süresi doluyor.
Yılanlıyor olabilir. Yılanlıyor olabilir abi. Araba gördüm dediğiniz ne taraftaydı?
Yani
Abi sadece izini gördüm.
Abi şuradan geçiyordu. Şuralarda.
Tamam, oralarda da adam var o zaman.
abi şu taşta galiba.
Bakacağım kanka. Bir özelliğiniz varsa atın oraya doğru.
Attım ben.
Attım abi.
Aynen orada bak bakayım.
Canı bir o alıyorum. Evet.
Tamam.
Güzel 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 güzel. İyi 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 iyi.
Daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için, kardeşlik için. Sevgili dostlarım, hazır mısınız?